Herkese merhaba arkadaşlar. Sınava çok az bir zaman kaldı. Umarım çalışmalar güzel gidiyordur. Bu zamanlar çok kıymetli arkadaşlar. Değerini bilelim. Bugün Altın Sorular serimize devam edeceğiz arkadaşlar. Konumuz Türkiye'nin yer şekilleri olacak. KPSS'de de kesin soru çıkacak konulardan birisi arkadaşlar. Yani %100'e yakın buradan bir soru gelecek Türkiye'nin yer şekillerinden. İsterseniz hemen başlayalım. Çok güzel bir soru seçtim. Sorumuz şu arkadaşlar. Haritada işaretli alanlar var. Hangisinde kırık dağlara rastlanır? Evet, sorumuz bu. Kırık dağ arayacağız. Hangisinde kırık dağlara rastlanır diye bir sorumuz var arkadaşlar. Bir 5 saniye bakın isterseniz işaretli alanlara. 1 numara, 2 numara, 3, 4 ve 5 numara arkadaşlar. Kırık dağ arayacağız. Horst Graben sistemi arayacağız arkadaşlar. Başlayalım isterseniz. Şimdi içinizden şunu dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. İşte Kırık Dağ deyince hemen Ege Dağları aklımıza geldi. Evet doğru, bir sıkıntı yok. Ege'de Kırık Dağ sistemi var arkadaşlar. Ama burada iki tane şey bulmamız gerekiyor. Ve sadece seçeneklerde bir tane Ege var. 3 garanti, evet. 3 garanti Ege'de Kırık Dağlar bulunur arkadaşlar. Doğru. 3 garanti. Peki yanına neyi ekleyeceğiz? 1'i mi, 2'yi mi, 4'ü mü, 5'i mi arkadaşlar? İstisnai bir durum söz konusu arkadaşlar. Hani evet, hep Ege Ege kırık diyoruz. Doğru. Ama bir tane daha arkadaşlar burada istisna durum var. Bunu da hemen belirtelim arkadaşlar. Şuradaki 1 numarada noktamız Amanos Dağları da arkadaşlar. Amanos Dağları da kırık sisteme sahip. Yani Ege ve Amanos Dağları'nı bulmamız gerekiyordu arkadaşlar. 1 ve 3 olacak cevabımız. Bu da Denizli şıkkında yer almakta. Buna çok dikkat edin. Ya Amanos burada çok önemli arkadaşlar. Ha, altın soru dedik. Burada Amanos'u belirtmek için altın soru dedik. Buna da dikkat edersek sevinirim arkadaşlar. Sınavlarda daha iyi olur. Geçelim bir diğer sorumuza. Oo. Aşağıdaki ovalardan hangisi Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde yer almaz? Kaf üzerinde, yani kısaltması Kaf arkadaşlar. Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde yer almayacağız. Almazı bulacağız. Tamam. Bakalım şimdi. Merzifon, Adapazarı, Düzce, Erzincan, Bakırçay. Evet. Siz de hemen şey yapın. Bir bakın bakalım 5-10 saniye. Evet. Durdurabilirsiniz videoyu. <laughs> Evet. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bakalım. Kafımız Kuzey Anadolu fay hattı yaklaşık olarak şöyle uzanan bir fay hattımız var. Daha sonra Baf'ımız var arkadaşlar. Değil mi? Baf var. İşte DAF'ımız var. Şu Hatay taraflarının uzanıyor. Şimdi arkadaşlar. Şimdi Baf, Kaf ve DAF kısaltması bunlar arkadaşlar. Batı Anadolu fay hattı, Kuzey Anadolu fay hattı ve Doğu Anadolu fay hattı diye baktığımız zaman. Şimdi burada bakalım arkadaşlar. Biraz da yukarıdan da geçiyor. Tahmini çizdik. Şimdi Arkadaşlar Merzifon Kaf üzerinde yer alır. Değil mi baktığımız zaman? Adapazarı. Evet, Kaf üzerinde yer alır. Adapazarı, işte Merzifon Kaf üzerinde yer alır. Düzce Ovası Kaf üzerinde yer alır arkadaşlar. Erzincan Ovası evet Kaf üzerinde. Yani Erzincan'ı zannediyor bazen hani karışıklık oluyor. Hani Daf üzerinde zannediliyor ama Erzincan Kaf üzerinde arkadaşlar. Ve Türkiye'deki, bunun üzerinde durayım biraz. Türkiye'deki en büyük deprem de arkadaşlar Erzincan'da meydana geliyor. Yaklaşık 7.9 büyüklüğündeki deprem arkadaşlar. Yani Türkiye'nin en büyük depremi de Onu da söyleyeyim.
Bir videomuz var.
Onu da izleyebilirsiniz. Bakırçay Ovası burada arkadaşlar Kaf üzerinde değil. Ona dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bakırçay Kaf üzerinde değil. Nerede Bakırçay? Baf üzerinde arkadaşlar. Yani Bakırçay'da da deprem olur. Tabii ki de deprem olur ama soruda bize ne diyordu? Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde olmayanı arayacağız. Cevabımız E şıkkı. Buna da dikkat edelim. Yani o anki sınav heyecanında şey zannedebiliriz. Bakırçay'da da deprem oluyor. Ege'de Baf var. Hangisini seçeceğim diye sıkıntıya girmeyin. Burada soruda Kuzey Anadolu olmayanı soruyordu. Geçelim bir diğer sorumuza. Haritada numaralandırılmış sahalardan hangisinde bu şekillerde oluşmuş yer şekillerine rastlanması beklenmez? Evet, beklenmezi arayacağız. Bakın burada biraz kötü yazmışım ama beklenmez arayacağız. Şeklimiz şu. Şöyle bir şekil vermiş bize. Antiklinal üstte kalan kısmı, altta kalan kısmı senklinal. Böyle bir şeklimiz var. Bu neyin şekliydi arkadaşlar? Bir baktığımız zaman şu şekle odaklanırsak. Bu neyin şekli? Kıvrım dağlarının şekli değil mi? Orojenez. Kıvrım dağlarının şekli baktığımız zaman kıvrımlı dağ. Bize diyor ki hangisinde bu şekilde rastlanmazı arayacakmışız. Soruya da baktığımız zaman arkadaşlar işte 1 numara, 2, 3, 4 ve 5 numara. Az önce de bahsetmiştik bir diğer soruda. <clears throat> Ne demiştik biz? Ege'deki dağ kısmımızda ne dedik? Kırık dağ dedik. Ama bu kıvrım. Bu kıvrım. Ama Ege kırık. Horst Graben. Ege'de Horst Graben olması gerekiyor. Daha farklı bir şekil. O zaman cevabımız arkadaşlar hemen Ege bölgesi olacak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu sorularımız yeterli. Sizin de eğer sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz konuyla alakalı. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.